Merhaba değerli takipçilerim. Bir puzzle'ın da bitişine gelmiş bulunuyoruz. Bu puzzle'la ilgili çalışmamız daha önceki videolarımda paylaşmışımdır. Biraz uzun sürdü bu ve son halini çekmiş bulunuyorum şu anda size. Gördüğünüz üzere bitmiş bir durumda 1500 parça. Şimdi koli bantıyla arka yüzünü yapıştırıyoruz. Ve bunu yapıştırdıktan sonra tutkallayacağız. Yani bunun özel kendi yapıştırıcısı var. Onunla beraber bunu yapıştırıp sonra çerçeveleteceğiz. Yani çerçeve durumuna getireceğiz. Normalde ben kendim bunu hazır yapıyorum. Ama bu sefer camcıya verip camcıya yaptıracağız. Biraz farklılık, değişiklik olsun diye.
Cantiknya buat bibirku tak berhenti tersenyum. Akhirnya ku menemukanmu, jawaban dari setiap harapku yang tulus menerimaku dengan segala kurangnya aku. Kau buktikan kepadaku bahwa cinta itu nyata. Terima kasih untuk dirimu, mimpi indahku.
Evet arkadaşlar, sona doğru geliyoruz bantlama konusunda. Ön yüzünü çevirip yapıştırma işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bunu belli bir aralıkla elimizdeki ilacı sürüyoruz.
Cantiknya buat bibirku tak berhenti tersenyum. Akhirnya ku menemukanmu, jawaban dari setiap harapku yang tulus menerimaku dengan segala kurangnya aku. Kau buktikan kepadaku bahwa cinta itu nyata. Terima kasih untuk dirimu, mimpi indahku. Cantiknya buat bibirku tak berhenti tersenyum.
Evet, ilacı sürme işi bitmiştir. Kredi kartı yardımı ile ilacı aralıklara gezdirerek yediriyoruz. Benim bunu kredi kartı ile yapıyorum. Siz isterseniz farklı bir malzeme kullanarak da yapabilirsiniz. Bu sert bir karton olur, kontaplak olur. Yani bu tamamen tercih meselesi. Her tarafına gezeletip yaydırıyoruz ve güzel bir şekilde bunu hallediyoruz arkadaşlar. Sonra kurutmaya alacağız. Evet arkadaşlar, bunlar da son aşama. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.